Ay bir dakika, çok heyecanlandım, tamam. Yapacağım, tamam. Aynen sanki kırk sene sonra yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ne yapıyorum? Başlıktan da gördüğünüz gibi öncelikle YouTube'a geri dönüyorum. YouTube'a aslında önceden geri dönecektim ama çektiğim videolar bir tık böyle olmadı ama bunu kesin paylaşacağım. Bugün Denizli'ye, bugün değil ya. Bugün Denizli için valiz hazırlık çekiyorum çok şükür. Bu arada şey yazmayın, e, Denizli'den başka bir yere gitmiyorsun arkadaşlar yani. Dedem var, kuzenlerim var, Denizli'de herkes olduğu için ee, daha çok oralara gidiyoruz. Üstüme bakmayın bu arada. <laughs> Yeni kalktım, daha kahvaltı bile yapmadım. Size bir de beni göstereyim. Benim kedim Mumu. Adını ha, Boncuk. Çünkü boncuk gibi gözleri var. Şunun gözlerine bakın. Ama çok tatlı değil mi? Tamam, tamam hadi git. Evet, bugün valiz hazırlıyorum ama bu sefer diğer yani şeylere göre olmayacak. Annem ne yapıyorsun? Tamam. Neyse, niye bu kadar uzattıysak. Şimdi size e, Denizli'ye giderken genelde ben böyle valiz falan götürmüyorum. Çünkü ne bileyim. Bu yüzden şimdi eskiden Nike bir çanta vardı, hatırlıyor musunuz? Şu an bunu yapacağım. Temu'dan aldım. Hayır, hayır, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Balkona çıkamazsın. Balkona çıkmaya çalışıyor. Kafayı yemiş. Annem annem. Sen balkona çıkamazsın. Geç şuradan. Balkon daha sıcak anneciğim. Hayır. Neyse, boncuğu bir kenara bırakalım. Anneciğim çık odandan. Çık odandan. Eh, çık. Çık. Ya beş saat bir kediyle uğraştım ya. Neyse, üstüm fırkıl. Neyse arkadaşlar, şimdi sizinle valiz hazırlıyorum. Ben hiçbir şey yapmadım. Direkt babama sordum ne zaman gideceğiz diye. Babam dedi ki bu hafta sonu ve bugün nereden? Cuma. Heh. Şimdi benim yatağıma her şeyi dizmişler maşallah. Bye bye. Boncuk şu kadarcık aradan çıktı. Neyse. Şimdi dolabımıza bakalım. Dolabın boş gibi gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Şort alacağım. Beyaz bir şortum var. Sonra çıkımı. Çok çok. Bir tane eteğim var şöyle. Üf, yine boncuğun tüyü kaptı. Ters mi tutuyorum? Yok. Niye? Öf, kamerada hiçbir şey gözükmüyor. Neyse. Ay boncuğun full tüyü kaptı. Bu yüzden bunu değil de şey mi alsam? Bir tane tayt alayım. Yarım tayt her yerde gider.
Şu an bu arada ayırıyorum buraya, sonrasında yerleştireceğim. Bir tane şöyle pembe bir eteğim var. Ama etek giymem ki ya. Denizli'de de etek. Buraya en son bakacağım. Siz görmüyorsunuz. Ya ben sizi nereye koyacağım? Bak videolarda en çok sıkıntı yaşadığım şey e, kamerayı koyacak yer. <laughs> Beynim durdu. Loading. Evet. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Ya Rabbim. Tamam. Şimdi arkadaş. Ya çok köşede kaldım. Gizli kamera gibi oldu. Ne yapacağım ben? Siz şuraya şey yaptım. Saçma mı oldu? Sizin saçıma bakın. Öf, bak bir bulamadım. Bir dakika bulup geliyorum ya. Oldu gibi. Okey. Bak çok sinirli. Tamam. Ee, şimdi bu dolaptan ayıklayacağım. Siz dolabı görmüyorsunuz. İçindekileri neyse. Burası çok dolu. Düşünüyorum kaç gün kalırız. Ona göre şey yapacağım. Tamam. Bir tane şundan tişört alacağım. Bir tane crop alacağım. Bir tane crop alacağım şöyle arkadaşlar. Ya sesim niye çıkmıyor? Bir dakika. Benim bu klasiğimdir arkadaşlar. Kapıyı kapatmak benim bir klasiğimdir. Neyse. Ben başka ne alabilirim ki? Bu nasıl? Bunu alsam mı? Bunu rica edeyim. Bu ay çok sıkıştım neyse. Dolapta her şey var ama götürmek istiyor muyum diye bir soru. Tamam. Şort. <laughs> Bir tane bana crop'un şeyine giderim. Git. Crop. Niye hiçbir şey beğenmiyorum? Neyse pijama seçelim. <laughs> Ef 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 ef. Bunu götüreceğim de bunun altı uzun. Mesela altına ben bir şey giyerim bunu. Bunu da götürüyorum. Neyse şimdi Buraya geldik. Geldik zurnanın cart dediği yere. Şimdi buradan tişört alacağım. Tulum götürsem mi diye düşünmüyor değilim. Bir tane de tulum götüreceğim şöyle kırmızı. Tulum götüreceğim. Başka ne götüreyim? Etek götürsem ama özel bir gün olmayacak ki. Rahat takılmam lazım genelde. Ha bak şunu götüreceğim. Bunu da yine aldım. Şöyle bir şey. Tamam evet ben bunu giyerim. Şunu götürüyorum. Başka? Tamam bunu götüreyim. Ay bunu şey nine videosunda. Bu arada e, Denizli'yi anlatayım şey yaparken. Denizli'ye kuzenimi görmeye de gidiyorum. Ama en çok dedemi görmeye gidiyorum. Şöyle bir tişört. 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 Şöyle bir Galatasaraylı üstüm var. Bunu götürsem mi? Bence götürelim. Ben buraya doldururum. İçlerini ayıklayacağım ben bunları arkadaşlar. Ayıklayacağım. Of. Uzun bir şey alsam mı diye düşünmüyor değilim. Şöyle bir şeyim var. Bunu götüreceğim. Bir de şöyle bir. Bunu da yeni giymiştim. Yani giydim. Baktım olmadı kombini. Ben de bunu. Şöyle. Bir tişört. Bilemedim. Neyse. Çok güzel katlarım bu arada. Bakar mısınız? <laughs> Evet bir adet okul forması. Ya bir şey söyleyeyim mi? Okulu özlemedim değil. Okul varken hiç özlemedim. Ya ben şu altımı değiştireceğim ya. Bir dakika. Tüm altımlar kaydığı için şöyle bir şey giydim. Okey. Şimdi e, bunları bir yerleştirmemiz lazım. Bir de havlu götüreyim duşa, yani gireceğim büyük ihtimal. Açtım. Böyle bir havlu götüreceğim. Aslında bir dakika. Aslında şey e, farklı bir şey götürecek. Öf. Ha, farklı konuş artık. Farklı bir havlu götürecektim ama e, o havlum dün ben havuza girdim. Bu yüzden yıkamadım. Bu yüzden bunu götürüyorum. Evet şimdi şey yapıyorum. Hemen hazırlıyorum. Maya götürsem mi ki? Ne olur ne olmaz götüreyim ya. Babama sordum çünkü orada şey gider miyiz? Deniz yok orada. Aa şey şortumu buldum. Siyah bir şort götürüyorum. Tayt aldım. Evde çok fazla kısa taytım var. Neyse. İşte babama sordum. Dedim ki acaba şeye girer miyiz? Ee, orada Denizli'de mesaj geldi. Tamam.
Denizli'de deniz yok arkadaşlar. En yalancı şehir maşallah. Bunu da ilkokulda bir gösteride söylemişler. Neyse, çaktırmayın. Ee, Denizli deniz olmadığı için babama sorduk. Dedik ki, sorduk ya ablamla ben. Havuza gidebilir miyiz orada? Babam da bakarız siz yine alın dedi. Alın mı demişti. Neyse bakarız demişti. Bu yüzden ben de şimdi mayo alacağım. Evet, çantamı hazırlıyorum. Bu kadar küçük görünene bakmayın. İçine ben bile sığarım. <laughs> Tamam, şimdi ilk bir kombinleri ayıralım.